Merhaba arkadaşlar, Fenomen kanalına.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne çekiyoruz biliyor musunuz?
Ne çekiyoruz?
Ne?
Alfabetik sıraya göre görevleri yapma. Ama efsane görevler yazdım. Şimdi herkes sırayla çekmiş, tamam mı?
Evet.
A, B, C diye görev çekmiş.
Evet.
Ama herkes kaderine razı olacak.
Evet. Tamam.
Tamam.
Burada alfabetik harfler var. A mı çıktı, B mi çıktı, R mi çıktı? Hangi görev olursa o.
Ha, anladım.
Tamam, ilk kim seçiyor?
Şimdi ilk kim başlasın?
İlk ben.
İlk Betül çeksin ya.
Tamam. İlk Polat başlasın.
İlk ben dedim.
Evet Polat, seç, ekrana göster. Görevi ve görev başına, her görev başına 200 TL.
İnşallah en zoru gelir sana.
Bence de.
Her görev başına 200 TL. Göster.
Hayır, yapmam.
Göster.
Diş fırçasına çikolata.
Yapacaksın. Diş fırçası, çikolata sür, dişlerini fırçala. Gel.
Ya pes.
Evet.
Gel 30 saniye.
Pes pes.
Evet, yapacaksın.
30 saniye gel. Gel. Çabuk al çikolatayı, al çikolatayı.
Tamam, çikolatayı alayım mı, bekle.
Çikolatayı al, çikolatayı al. Hayır.
Tamam bekle çikolata.
30 saniye olur mu?
Tamam.
Çikolatayı al. Al çikolatayı. Gel gel gel.
Tamam çikolatayı alayım.
30 saniye.
Tamam oraya gitmem lazım ama.
Hayır, git banyoya git. 30 saniye.
Pes edeceğim. Ne oluyor, yapmak istemiyorum.
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13.
Tamam.
Hadi daldır. 12, 11, 10, 9.
Biraz sürelim he.
Hayır, süreceksin. 8, 7, yap.
Hayır.
6, 5, 4, 3, 2. Bakayım. <laughs> Tamam, bakayım bakayım.
Yaptım.
Tamam, Polat görevi tamamladı.
Ya.
Polat görevi tamamladığın için önce 200 TL'ni al. Cebine koy. En çok kim toplayacak bakalım. Betül'de sıra.
Bakalım.
Betül. Aç görevi göster.
Yapmak zorunda mı?
Ne diyor?
Yapmak. Bak, ruj sür dudağını 30 saniye
30 saniye
Koş,
içinde.
içinde. Benim
başladı.
Bekle.
odamda var.
Git git Sude'nin odasından al.
Benim odamda da var.
Çabuk.
Baba ama.
Çabuk. Çabuk.
Ruş, ruş. Nerede ruj yok?
Çabuk çabuk. Aha. 30 saniye içinde çabuk.
Aynanın karşısında sür.
10, 9, 8, 7. Sürmedin daha.
Sürdüm. Sürdüm ya.
6. Hayır sürmedik, azıcık dokundum. 5, 4.
Bak yaptım.
Bakayım. Tamam gel. Siz de görevi tamamladı. 200.
Evet.
30 saniye içinde yapamazsanız sayılmıyor. Bak ben sana söyleyeyim, bazı görevler var.
Peki yapamadığımız zaman ceza var mı? 30 saniye içinde.
Bakalım harfleri çıkaracağız. Al.
Peki mesela zor görev yani pes etmek istiyoruz, olmaz mı?
Açıyorum.
Olabilir, yapamazsan. Bir dakika göster. Kağıdı gösterin abi, ekrana gösterin.
Tam ikinci okusun da onu.
Göster.
U.
Göster göster.
Çok en sevdiğim kolay.
Bir dakika. Üzüm dolaptan al. 10 tane 30 saniye içinde.
10 tane ye.
Bekle bekle, başlamadı.
Başladı başladı. Tam çikolata açtım ya.
1, 2, 3, 4, 5,
Başladı.
Niye sayıyorsun ki hemen?
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 10, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Hızlı sayma. Kaç tane yiyecekti?
Bitirmen lazım. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi?
Bitti mi? Salih'e de 200 TL. Bakalım en çok sayacaksınız. Cebine koy, cebine.
Tam seçeyim.
Cebine, cebine koy.
Ben cebime
Şimdi Polat da seç.
Benim cebim yok. Ama sonra gelirse pes ederim, ben baştan söyleyeyim.
Yok göster. Öyle yapamam yapamam yok.
Pes yok, yapacağız.
Göster kağıdı, göster.
Okuyayım ördek taklit.
Göster.
Hayır, bunu yapmam.
Yapacaksın.
Yapacaksın.
Ördek taklidi yap asla.
<coughs> Yapacaksın, hayır.
Vay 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 vay.
Bu nasıl ördek? Kara ördek.
Abi beğenmedim.
Tamam, 200 lira alayım
Kaybetti.
Hayır.
yaptım.
Hayır abi. Öyle ördek olmaz. Komşunun ziline basıp kaç.
Komşunun ziline basıp kaç.
30 saniyem var. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Ay komşunun zilini çalacağım. Komşunun zilini çalacağım. Komşunun...
Oturması lazım koltuğa.
Yaptı. Evet, hemen hızlıca geçiyoruz. Salih'in görevi.
Şemsiyeyi aç, ters
Şemsiye.
Göster.
çevir, 5 saniye boyunca düşünmeden tut.
10 saniye.
Nasıl yani?
Bekle, gösteriyorum.
He.
Şimdi ters çevir.
Ulan ben bunu nasıl yapayım?
Ters çevir,
Hangi parmağımla? İkinci parmak olur mu? İlla.
bir parmakla tut.
Ay.
Tutamıyorsun.
Dur bir saniye.
Elini bırak, elini bırak.
Ben tutarım orada.
Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir şey yapacağım.
Öyle değil.
E tamam mı havaya?
Tam fark etmez hangi parmak yaparsan yap.
Abi dur, havaya kaldırarak yapacağım. Nasıl gözüküyor?
Yapamazsan sayılmıyor. Hayır, elle tutabilirsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vallahi yaptı. Vallahi yaptı. Ulan helal olsun, yaptı.
Ben de.
Ay.
Vallahi yaptı.
Çok al ben de.
Eğleniyor muyuz? Video eğlenceli mi?
Evet. Evet.
Evet.
O zaman Polat görevini yap. Göster ekrana. Sen bakmadan göster ve ekrandakiler görsün.
Tamam ben.
Sana da sürpriz olsun. Göster. Çevir. Makyaj yap kendine ama
Ha?
Ay, tamam pes etmek istiyorum.
komik.
Ha ha.
Yapmıyor musun?
Yok yok vallahi.
Pes ediyormuş. Masaya koy o zaman.
İyi tamam, geç. Gel.
Sen nasıl hallediyorsun? 400 400 mü var?
Evet.
Boşa gitti.
Ne diyor?
Bekle. Aynanın karşısına geç. Aynaya bakarak ayna ile kavga edeceksin.
Evet.
Bekle bekle. Ayna getiriyorum, bekle.
Bekle.
Ayna ile ciddi ciddi kavga edeceksin. Karşında başka biri varmış gibi kavga edeceksin. 30 saniye kavga ediyor.
Bilmiyorum başla.
Bak saymam. 1.
Önce ben yapamıyorum değil mi?
Vurma öyle vurun.
Oğlum sen ne?
Sak.
Betül edemezsen saymıyorum bak. Ona vurmana gerek yok.
Cama vurma.
Ama onunla arkada karşında gibi kavga et.
Konuşarak. Elin kesilir.
Kesin.
Hayır oğlum sana. Hayırdır? Hayırdır?
Ama gülüyor.
Saysana.
Hayırdır? Adam gibi konuş. Tam bu kadar yeter.
Yapamadı.
Yapamadım.
Hayır yaptım yaptım
Yapamadı.
Yapamadı.
yaptım yaptım.
Hayır. Öyle olmaz.
Ya böyle yapması gerekmiyor mu?
Göster.
Neyse o.
Göster.
Hayır oğlum sana.
Ya öyle git.
Bak kaşıma vurur.
Ya git öyle değil bak.
Hadi.
Göster.
Bak böyle yapacaksın. Dur. Hayırdır oğlum, senin benimle işin yok da benim seninle işim var.
Abi hiçbirini bak tut.
Oy.
Tut bak. Hayırdır birader? Senin derdin ne? Bak akıllı ol. Şimdi durmasın. Vurma.
Bu ne ya?
Gebertirim ben seni.
<laughs>
Böyle abi, böyle dalga geçeceksin.
Olmadı ki. Bu gerçek ya tam bitti
Böyle yapıyor musun Betül? Böyle yaparsan kabul edeceğim.
Baba ben nasıl yapayım?
süresi. Tam
O zaman Salih'e bakalım en çok parayı kim kazanacak?
Bakalım bana ne çıkacak, merak ediyorum.
sence kim bu yarış kim kazanacak sence? Sen tahmin.
Bence ben kazanacağım.
Bilmiyorum, bakacağım. Polat sen kaybedeceksin. Hiçbir görev yapmıyorsun.
Bence ben kazanacağım.
Göster, önce göster.
Zor var ama.
Bekle. Yastık savaşı yap. Sadece yastıklara vuracaksınız. Kimin yastığı düşerse elenir. Birbirine savaşı. Kimin yastığı düşerse elenir. Sadece yastıklara, yastıklara.
Bana vuruyor.
Yastıklara. Bir dakika süreniz var. Bir dakika içinde kim olsun. Dönmek yok, dönmek yok. Sadece yastıklara vuracaksınız.
En son sallıyor. En son.
Ya yastıklara vurun, yastıklara elini. Tek el, tek el, tek el, tek el. Tek el, hayır tek el.
Oha bunlar niye yapıyor?
Olmaz, iki el düşmez. Tek el, tek el. İki el, iki elle kullanmak yok, tek el.
Hayır.
Sana vurur gibi.
Ya üzerine vurdun. Vurmak yok. Sadece yastık.
Elendi.
Elendim.
Elendin git, git.
Elendi.
Elendin git, geç.
Gel.
Bunu yaparsa, bu görevi yaparsa öne geçebilir. Öne geçebilir. Görevine bakayım.
Pirinç tanelerini 30 saniye.
İçinde say.
30 saniye say.
Ben pirinç getireceğim.
Hepsini sayacağım.
Tamam.
Hayır. Ben sana pirinç getireceğim.
Tamam.
30 saniye içinde getirip sayacaksın.
Getir.
Tamam mı? Polat hazır mısın?
Evet başladı bir.
Görev 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 40.
Tamam sen sayma. Bir dakika. Yapma. 60.
Sayamadım.
60.
Ama öyle sayamayacaktın ki.
Bitti.
Tamam 60.
Böyle böyle çekip çekip sayacaktın.
Tamam 60.
60 tane yok orada.
Nereden biliyorsun? Sen saydın mı?
Saymadım ama 60 taneden fazla var orada.
60 tane var.
60 taneden fazla olamaz burada.
60.
Tamam ben sayıyorum.
Burada 60 tane çıkarsa
Sayıyorum.
Tamam fazla var, fazla var, pardon pardon fazla.
her dediğini yapacağım.
Bir dakika ben sayıyorum.
Fazla var, fazla.
Eğer fazla çıkarsa 200 TL'ni alırım. Kabul mü?
Hayır tam fazla var, kabul ediyorum.
Geç, görevi yapamadın. Yap. At.
65 tane var.
Görevi bana göster. Bekle. Gözleri kapalı bir dakika içinde odadaki birini yakala. Betül bir dakika süren var. Başla.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yereyim Betül.
Bakayım. Bakayım.
Anne bilerek yaptın he.
Yakaladı. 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 Yakaladı.
Yakaladı.
Bilerek yaptın.
Yakaladın beni.
Yakaladı. Yakaladı. Betül. Al.
Ya Polat seni var ya kırbaçlarım ha.
Al, yakaladın. Geç. Salih ablamızın görevi. Bakalım ne var.
Acaba bana ne çıkacak çocuklar? Çok merak ediyorum.
Bakalım ne var. Göster. Sen görmeden göster.
Ne çıktı?
Bekle. Nefesini 30 saniye boyunca tut. Tutamazsan görevi iptal. Bekle.
Dur 2, 3.
1, 2, 3, 4 tuttu.
3, 4.
Geçti. Geçti.
Nerede anladın?
Buradan nefes geldi.
Evet.
Nefesini tuttu belli.
Ha buradan verebilir ki.
Niye yavaş sayıyorsun?
Hayır. Böyle tutacak.
Böyle bak. Bak böyle bak.
Böyle yapabilir bak.
Böyle mi?
Heh. Buradan gelirse gider. Kaybetti arkadaşlar. Kim önde? Betül önde galiba, bilmiyorum.
Benim 600 TL'm var.
Ne yapayım bütün?
Polat göster bakalım. Göster, ekranı da göster.
Ben bunu nasıl?
Soğanlı 30 saniye içinde soy.
Soğanı 30 saniye içinde soy.
Kuru soğanı.
Polat 30 saniyen var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Koş koş. Ulan koş.
Bunu soyacağım.
12, 13, 14.
Bunu soyacağım.
Bıçakla soysana 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 yapamadım.
Olmuyor.
Zıplayarak bardakta su taşı, dökersen görev olmaz.
Aa.
Nasıl zıplayarak yapacağım, böyle mi?
Yani gideceğim böyle yapacağım bak. Bak bardağa su dolduracağım.
Hayır, tek ayak, tek ayak.
Böyle tek ayağımla bardağı böyle götüreceğim.
Heh.
Tamam.
Hadi.
Bir dakika bekle, bekle. Tek ayak üstünde zıplayarak gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, döktü.
Döktü.
Döktü, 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 bırak.
Döktü abi.
Oturduğun yerde ellerini ayaklarını tut, takla at.
O yapamaz.
Ne? Ne diyor? Abi ben nasıl yapayım?
Yaparsan 200 TL. Göstereyim nasıl yapıldığını.
Böyle mi yapacağım baba?
Nasıl?
Bak, ben böyle mi yapacağım?
Hayır, göstereyim nasıl yapıldığını.
Oğlum manyak, ben nasıl yapayım? Benim başım.
Abi göstereyim nasıl yapıldığını. Ayaklarını böyle tutacağım.
Evet. He yaparım oğlum.
Böyle.
İşte bu ev.
Ben de.
Ne kadar zor. Abi ellerim değmeden yapamam ki.
Öyle elini değmeden ayaklarını tutacaksın.
Manyak mısın?
Tut.
Abi.
Tut.
Burada kalacak.
İndir kafanı.
Burada kalacak mı?
<laughs> Yapamadım.
<laughs> Yapamadın.
Yapamam abi. Nasıl yapayım?
Ben yaparım.
Ben yaparım mesela. Çık, çık bak.
Ay sen cam kızsın yaparsın. Gel buraya. Yapıyor abi.
Şöyle mi?
Hayır, ayaklarını tut.
Ay iki ayağım. Abi ben yapamam.
Elini şuradan tut.
Arkadan tutacaksın diyor.
Bileklik. Tut. İndir kafanı yat.
Takla atacağım diyor.
Heh. Heh.
Yap. O da yapamıyor bak.
Ah, dur dur.
Geç.
Oğlum baban yaptı lan.
Geç, yapamadım.
Burada yaparım, burada yaparım bak, burada yaparım. Burası sen. Yap bak. Yap.
Ben yapayım.
Yap.
Dur böyle yapacaksın.
Doğru söylüyor.
Aha bak yaptı. Yaptı bak yaptı.
Doğru söylüyor. Koltukta yapabilirim bak hele çık.
Yaptı yaptı bak yaptı.
Hele çık.
<laughs> Ya sen kıracaksın ya.
Koltukta yapacağım hele çık. Çık adam.
Koltukta yapamazsın.
Bak bekle. Ay.
Öyle yok, öyle yok, öyle herkes yapıyor.
Tamam koltukta yapacağım da. 1, 2, 3.
<laughs>
Onu bile yapamıyor ya.
Dur ben yapayım.
Ah. Al al.
Bir daha yapacağım.
Böyle değil mi? Böyle değil mi?
Baba bir ecek.
Hayır, ellerini koydun altına.
Baba.
Tamam koydum.
Bak.
Eğer ben yaparsam bana 200 TL vereceksin.
Tamam bitti bitti.
Yok, Betül gibi bak, Betül göster.
Bir dakika.
Bak.
Arkadan tutuyor mu?
Yaptı.
Tamam, o sen de tut arkadan ayaklarını tut.
Şimdi sıra kimin? Kaybettim. Polat'ın sırası bak.
Ben ne?
Polat'ta.
Abi yapamadım.
Japonlar gibi konuş. Ama ben Japon.
Japonlar gibi konuşma kartı yapıp Japon selamı ver diyor.
Ha ben ama bilmiyorum ki konuşmayı.
Evet, gel.
Hoş.
Konuşsana.
Konuşsana.
Sayayım mı?
He. 30 saniye içinde konuş.
Saymayacak mıyız?
Selam. Hoca, hoca, hoca.
Sayıyorum o zaman. 1, 2, 3,
Hoş. Hoca hoca. Hoca hoca.
Hacı hoca diyorsun.
4, 5, 6,
Tamam. Hoca hoca.
Olmaz olmaz.
Tamam
7,
Hayır.
yapamıyor. Tamam sen konuş bana.
8,
Hayır.
Ya
9, 10, 11,
10 koy.
öyle izleyelim, YouTube'dan izleyelim.
12, 13 yapamıyorsunuz, 14.
Yok.
Yap.
Çoraplarını çıkar, iki eline sok ve
Kokla of mis. Kokla of mis.
bir dakika ne yazıyor?
Kokla.
Kokla onu.
Ve kokla, oh mis gibi de.
Ama kendi çorabını bizim çorabımıza koklasın.
30 saniye var. 30 saniye.
Kendi çorabını.
Hayır, kendi çoraplarını çıkart, ellerine geçir. 30 saniye.
Evet.
1
Yapamaz.
Nasıl yapacağım?
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16.
Elini, iki elini koyacaksın. İki eline çorap giyeceksin. Ha, diğerini de öbür eline. Çabuk öbürünü çıkar çabuk çabuk hadi. Hızlı ol. Çoraplar da simsiyah olmuş. Gel koy. Hızlı.
Mis gibi, <laughs> mis gibi.
<laughs>
Tamam da onları giyme, kirlenmiş çıkar onlar.
Oğlum o ne biçim çorap?
Ben ne yapayım ki?
Allah davul etme. Ver ver ver.
Ben çakmayı bilmiyorum ki.
Tamam.
Kirlenmiş.
Görevi göster. Ekran başındakiler izlesin. Limon 30 saniye içinde ye. Yiyemezsen görevi tamamlayamazsın.
Bir tane limon mu yarım mı?
Yarım.
Hem git git koş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Limon! Limon. Oğlum ben bunu nasıl yiyeyim? Yiyemem. Ben yiyemem abi, limon yiyemem.
Geç.
Abi bu ne?
Geç, yapamadım.
Abi böyle Murat'a zor gelmesini istiyorum, çok
Böyle sürpriz oluyor, anladın mı? Harflere göre değil.
Allah
şımarıyor.
Harfi söyle.
inşallah zor gelir.
Camı aç. Camdan ben deliyim diye boya yaparım.
Oh çok güzel.
Yaparım ki onu, çok kolay.
C harfi aç. Hayır, kaldır kaldır kaldır.
Perdeyi çek.
Ben deliyim.
Bağır. Bağır, ben görmedim bir daha.
Ben deliyim.
Oha tamam bağırdı. Vallahi tamam bağırdı. Süper.
Ben de yaparım.
Uzak mesafeden hedefi vur. 3 hakkım var. Hadi bakalım.
Bir dakika. Böyle yaparım.
Bak.
Öyle yok, öyle yok, öyle yok.
Yaklaşmak yok. Burada boşlukta at.
Normal at böyle, normal at.
At. At. Vuracağım.
Betül yaptı, Betül yaptı.
Oğlum ben yapamam.
Çak.
Betül yaptı.
Sen
Gel Betül gel.
Paramı ver. Paramı ver.
Al 200 TL'ni.
O 800 TL hayırlı uğurlu olsun.
Geç. Az kaldı. Harfler bitmek üzere. Böyle karışık daha zevkli bence. Göster.
Ne?
Bekle.
Islak.
Islak kağıda ev çiz. Kağıdı yırtarsan görev sayılmaz.
Islak mendil nerede? Mutfakta.
Islak mendil değil, ıslak kağıt. Bekle bekle, ben getireceğim. Kağıdı yırtarsan sayılmaz.
Al sana ev.
Yapamadı. O ev değil ki.
Yaptı tamam yaptı.
Ama değil.
Yırtmadı.
Neye benziyor? Ama
Polat'ta hangi harf çıktı? Harfleri söyleyin, harfleri söylemiyorsunuz.
İ. İ harfinden 5 tane isim say. İrem, İsmail.
1, 2, 3, 4, 5,
Daha başka yok. İ ile başka isim yok ki.
var var.
6, 7, 8,
Çok var.
İko.
9,
Biz de yapabilir miyiz o
İbo. İbo.
10,
yapamazsa?
İbo. İbrahim olmaz mı?
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
İbrahim. İbrahim. İsmail dedi mi? Irmak. Irmak.
Irmak I değil, I'dır, İ değil ki.
17, 18,
Tam
İ harfi diyor, İ.
19, 20, 21, 22, 23, 24,
İshak.
Evet, bir tane kaldı, evet diyor.
İshak tam dedim.
25.
Bir tane kaldı.
Dedim. İkra.
Bitti, bildin hepsini.
Ne oldu?
Irmak ne alaka İ harfiyle? Belki
Oluyor.
Al.
olmaz manyak. İ harfi dedi sana da.
Al.
200 TL mi?
Geç yeni oyuna. Fırçayı al. Araba fırçası gibi betile yıka. Yıka.
<laughs>
30 saniyen var. Fırça doldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Nerede? Ya.
Yıka, yıka, yıka. 15. Yıka, yıka, iyice araba yıkar gibi yıka. Araba yıkar gibi yıka. Araba yıkar gibi yıka.
Yapamaz ki. <laughs>
Araba yıkar gibi yıka.
Beni yapma sakın.
Tamam, tamam, görev tamamladı.
Beyaz bir gömlek bul. Ama ben gömleğim
30 saniye içinde.
Benim de oldu.
yok ki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Gömleğim. O da oldu.
Gel. Öyle gel, öyle gel. Halıya dola seçtim bir şey.
Birisinin dola.
Benim dolan.
Buradan bir kişiyi seç, onu halıya dola.
Benim seçilse annemi. Ben mi annemi? Ben mi annemi?
Ah.
Polat'ı mı seçiyorsun? Tamam. Bir.
Hayır, halıyı yapacaksın, halıyı yap.
Halıya, halıya, halıyı.
Halıyı yap.
1, 2, 3, 4,
Ya baba tutunuyor bu.
Bilmiyorum.
5, Polat,
Ya tutunma.
He.
6, 7, 8, tamam, 9, bekle.
Hayır abi. Yeter.
Yaptı. Arasını yaptı.
İkiniz aynı anda seç. Kime çıktı?
Niye öyle?
Geç, bekle. Sıra kimdeydi?
Bende.
Bekle. Evini göster.
Evin elektrikleri kapat, Betül'ü bul.
Bu ne ya?
Bu ne? Bak.
Vahşi bir kurt ol ve ayıcıkla kavga et.
Yapamaz.
Tam getir yapacağım.
Yapacaksın. 30 saniye. Hayır. 30 saniye
Odada mı yapacağım, yatak odasında?
Tamam başladı, başladı.
ayıcıya al. 1. Buraya getireceksin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Selam var.
Bekle.
Ben daha yeni kazandım.
Devam etsene baba.
18. Kurt olacaksın.
Tam süresi.
Au, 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 au.
Yapamadı.
Ya sen ne yapıyorsun gerizekalı?
Yaptı mı?
Baba sen ben yapacağım.
Anneciğim üstüme
İzle.
Yapamadı.
düştü.
Yapamadı.
Yapamadı. 30 saniye içinde evin elektriğini kapatıyorsun.
Tamam.
Betül'ü bulmaya çalışıyorsun. 1, 2, 3, 4. Polat, 30 saniye içinde elektriği kapatıyorsun. Anneni yakalamaya çalışıyorsun. 1, 2, 3, 4. Saniye hiç kaçmadı ki sen ya. İnsan kaçar ya.
Bırakmadı ki kaçayım. Tam kaçıyorum hemen geldi.
Bana yendim. Kaçsaydı yendim.
Bırak kaçayım.
Tamam hadi.
Bana yendim.
Tamam aç ışıkları aç, ışıkları aç.
Aç.
Polat, paranı say. Kaç lira kazanmışsın? Say.
200, 400, 600, bir dakika. 600, 800, 1000, 1200, 200,
1, 2, 80 nasıl var?
Betül say.
800, 1000.
10 da 1200.
Betül ufak bir kaza geçirdi arkadaşlar. Karanlıkta kafasını vurdu.
200.
Say.
900.
Hayır 1200.
Hayır 1000, 1200,
He,
1000.
1200.
1, 200.
Daha yok.
1200 daha var mı?
Daha yok. İkimizin de
İkinizin de aynı.
Salih
1200.
2, 4, 6, 8.
Annemi yenemedi ki bunu. <laughs>
İkisi eşit.
sadece 4 görev yapmışsın ya. Sadece 4 görev yapmışsın. 6 görev yapmış, 6 görev yapmış.
Ama nasıl, ama bir şey yapalım bence. Böyle olmasın bence. Biz kazan.
Bitti bitti.
Yok. Tamam tam bu kadar kazandınız, bitti. Nasıl, eğlendiniz mi?
Evet.
Evet.
Ben eğlenmedim hiç.
Neden?
Çünkü kafama çarptım ya.
Arkadaşlar Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.